Abi sınav ya bence güzel geçti. Beklediğim kadar zor değildi zaten. Ben yurt dışına gideceğim için biraz relax girdim. Öylesine girdim diyeyim. Kalan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bence kolaydı. <laughs>
Sosyalde coğrafya alanı çok zordu. Yani zorladığını düşünüyorum. Sınavımı yetiştirdim ve bitirdim.
Ya yetişebildim, evet. Sınav iyiydi bence. Benim ikinci girişim. Ee, geçen sene kıyaslı daha iyiydi diyebileceğim. Ee, yetiştirmekte yani sıkıntı olmadı ama biraz e, matematikte e, zorlandığım bölümler oldu diyebilirim.
Ya ben çok erken çıktığım için yani yetiştirebildim tabii. Yani sosyal falan uzundu da işte dediğim gibi yani kötü bir sınav değildi. Ee, yani e, matematik falan benim sandığım gibiydi. Yani böyle denemelerde çözdüğümüz gibiydi. Hep tabii dershaneye gidiyordum eskiden. O dershane zamanı hep şey yaptığım gibiydi yani. Çok zor bir sınav olduğunu şey yapmıyorum. Yani başarılar diliyorum yani arkadaşlarıma. Ee, ben e, inşaat istiyorum. E, inşaat mühendisi istiyorum. Türkiye'de yani neresi gelirse oraya şey yapmayı düşünüyorum.
Aslında Türkçe ile sosyal biraz kolaydı ama matematikte biraz çok okuduğunu anlama işlem gerektiriyordu. O yüzden işte birazcık zorlandım orada. Yani matematikte de biraz paragraf vardı aslında, okuduğunu anlamaya yönelik şeyler vardı ama onun dışında çok da zor değildi.
Benim için çok sorun olmadı. Girdiğim üçüncü Y K S sınavı oldu. Aslen iki bin on dokuz senesinde girmiştim. Girdiğim en kolay sınavdı açık ara.
Yani daha zor denemelere girdiğimi düşünüyorum. O yüzden çok da zor değildi. Matematik bence basitti hatta. Matematik basitti. Türkçe biraz uzundu. Din soruları falan onları yapamadım bir tek. Onun dışında basitti yani, bence çok zor değildi.
Normalde ben M F'ciyim, matematiği daha fazla yapmam lazımdı ama ben matematiği çok işaretleyemedim. Fende de bence fizik zordu. Kimya ve biyolojiyi zaten full'e yakın yaptım. Ee, Türkçe için de ne diyebilirim? Paragraflar sıkıntılıydı bir tık. İkileme düşürenler var ama çok böyle tak yapılabilecekler de vardı. Sosyal için çok bir şey <laughs> diyemiyorum açıkçası. Sosyalim çünkü kötü.
Yani çalışan yapabilir diye düşünüyorum. Ama tabii bazı zor sorular da vardı.
Hangi alanda zorlandın?
Ee, ben bir tık fende zorlandım. Bu kadar yani.
Türkçe nasıldı? Paragraflar uzun dediler.
Türkçe biraz karışıktı yani, çok çelişkili sorular vardı. Yani çelişkili şıklar vardı. Matematikte de biraz öyle vardı ama bence fena değildi.
Çok zor değildi. L G S zor demişlerdi, o yüzden zor olmasını bekliyordum ama o kadar zor değildi bence.
Matematik Neler söylersin?
Merhaba.
Türkçe nasıldı? Matematik nasıldı?
İyi geçti yani. Türkçe kolay gibiydi de matematikte biraz zorlandım. Fen hakkında da iyi geçti diyebilirim, fizik hakkında.
Bence matematik bayağı kolaydı. Ben bayağı fullediğimi düşünüyorum matematiği. Çok da çalışmıştım. Açıkçası bayağı iyi geçti. Umarım iyi bir sonuç alırız.
Çözdüğüm denemelere göre azıcık zordu. Ama o kadar fazla pratik yaptığımdan da iyi alacağımı düşünüyorum ve istediğim bölüme girebileceğimi düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Bence çok güzeldi. Ben çok beğendim. Yani istediğim gibiydi. Ben çok mutluyum sınavdan.
Türkçe nasıldı, matematik nasıldı? Süreyi
Türkçe kolaydı. Ee, biraz felsefesi ve feni zordu bence. Ben eşit ağırlık öğrencisiyim. Matematik genel olarak kolaydı bence. Yani yapılabilir bir düzeydeydi. Ay çok mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Harika, geçmiş olsun.
Yani genel olarak güzeldi. Ee, Ben ikinci defa sınava giriyorum ve önceden daha kısa bir süre vardı. Şu an çoğunu yetiştirebildim. Ama matematik bayağı zorladı.
Tutarım.
Sınav benim için birazcık zorlayıcı geçti aslında. Daha kolay bekliyordum. Ama moralimi bozmuyorum. Çünkü yarın A Y T var. Benim için matematik ve fen zor geldi. Ama sosyalim çok güzel geçti. Türkçem de güzeldi.
Yarına diyorsun.
Hı hı. Yarın da şansımı deneyeceğim. Öyle bakacağım.